Ve Gerze Meslek Yüksekokulu'nda sığınak olarak kullanılan mekanlarını sponsor eşliğinde yarısı galeri, yarısı müze olarak bize kazandırıldı. Bu sabah oradaydım.
Şuradaki kokusu bile değişik bir şey kokuyor böyle eski kitap.
Çok da feyz aldım. Bir umut ışığıdır bu bizim için.
Bu tamam.
Bundan sonraki süreçte Gerze'mizde mümkün olduğu kadar Gerze Meslek Yüksekokulumuzun yeni dizaynı üzerine sergimizde yapmaya gayret edeceğiz.
Ha, Farem niye bir şey değişmiyor ki?
Burada gençlerimiz için mümkün mertebe size tarih anlatmak istemiyorum. <laughs> Bizim amacımız çok basit.
İşte Aa,
Kulağına kar suyu kaçırmak. Bunların varlığından haberdar olmanızı istiyoruz. Bunlar var. Sadece yurt dışından ileri gelmediğini, yurt dışındaki uzmanlarımızın veya bilir kişimizin elinde bulunmadığını, ülkemizde de bu koleksiyonerlerin ne kadar gün yüzüne adı sanı bilinmemiş olsa da var olduğunu bilmenizi istiyorum. Çünkü sizlersiniz. Umut sizsiniz, gelecek sizsiniz. Emanet alacak olan sizsiniz. Zamanı gelecek, siz de geriden gelenlere emanet bırakacaklardan olacaksınız. Aynı zamanda paleografi uzmanıyım. Araştırmacı yazarım. Kültür Bakanlığı'nın tahsis ettiği belli başlı konular üzerinde kitaplar yazıyorum.
Define
Yıllarımı alsa da bunu gönül rızasıyla yaptığımız için sıkıntı duymuyoruz. Proje koordinatörlüğü yapıyorum. Şu anda Gerze Plan Proje Koordinasyon Platformu'nda 19 proje önergesi verdim.
Neyse.
Üçünü bitirdik. Nasip olursa daha da güzel şeyler olacak. Ben fazla sözü uzatmadan sorularınız varsa sorunuzu almak istiyorum.
Define
Söz sizde. Tarih hakkında olabilir, koleksiyon hakkında olabilir. Kişisel ukde, bilinçaltı sorunuz olabilir. Sıkıntı yok. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışırız. Evet gençler.